Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Beylikdüzü Kavaklı'dayız arkadaşlar. Kapalı bir otoparktayız. Muhammed kardeşimin aracı. Muhammed, kaç modelde araba kardeşim?
2014 abi.
2014 model Renault Fluence arkadaşlar. Komple anahtarları kayıptı ve araba kapalı otoparkta arkadaşlar. Hiçbir şekilde telefon çekmiyor, internet bile çekmiyor. Çok şükür iki tane cihazla geldim. Bir tane cihazım internete bağlanması gerekiyor. İkinci cihazım internete bağlanmadan arabaya hükmediyor. Çok şükür bir daha geri dönmekten kurtulduk ve başarılı bir şekilde anahtarını kodladık, programladık arkadaşlar. Çalışmasını zaten test ettik. Kapı açık olduğu için kilitlemiyor. Şöyle de bir de marşına basalım. Araçta zaten keyless özelliği var. Kartı yuvaya takmasak da çalışıyor. Eğer sizlerin de Renault Fluence, Renault Megane, Renault Clio araçlarının yedek anahtarı ihtiyacı varsa arkadaşlar bizlerle iletişime geçebilirsiniz. 0539 670 82 31 www.immobilizeranahtar.com adresinden bizlere ulaşmanız mümkündür arkadaşlar. Araçlarınızı yedeksiz kullanmayın. Muhammed kardeşim, sen de bir tane yaptırdın ama muhakkak araçlarınızın yedeği olsun. Çünkü tek anahtar her zaman risk taşır. Muhammed, nerede kayboldu anahtar kardeşim?
Abi otoparkta yani <laughs> ben kendim kaybettim büyük ihtimal. Hiç bulamıyorum.
Nerede olabilir sence?
Abi yani asansör boşluğu mu diyeyim, çöpte mi diyeyim, evde bir yerde mi diyeyim, hiçbir yerde bulamıyoruz. Ama Allah razı olsun senden, sizden hatta hep böyle.
Cümlemizden kardeşim. İşte arkadaşlar, yedek anahtarımız olsaydı en azından aracımız bir hafta otoparkta yatmazdı ve bizim buraya gelmemize gerek kalmazdı. Bizim buraya gelmemize ne oluyor arkadaşlar? Maalesef ekstra bir maliyet oluyor sizler için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. 2014 model Renault Fluence aracına bulunduğu konumda kayıp anahtar kodladık, programladık. İşimizi bitirdik. Şimdi çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.